Temelleri 2015 yılında atılan GCA, Gürok Grubun 25 yılı aşkın süredir sofra camı üretiminden edindiği birikim ve deneyimini cam ambalaj sektöründe de yenilikçi bir yaklaşımla devam ettiriyor. GCA sadece ülkemizde değil, dünya çapında da önemli başarılara imza atarak uluslararası arenada cam ambalaj sektöründe öncelikli tercih edilen oyunculardan biri olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor. Kütahya 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde konumlanmış GCA tesislerinde üretim sürecinden kalite kontrol ve paketleme proseslerine kadar her aşamada en son teknoloji ve tam otomasyon sistemleri kullanılıyor. Daima ileriyi gören ve geleceğe yatırım yapan GCA, altyapısını birden çok cam fırınıyla üretim yapabilecek şekilde tasarladı. Ve yatırım projesinin ilk basamağı olarak 2015 yılında faaliyete geçti. İkincisini 2021'de devreye aldığı yeni fabrikasıyla üretim kapasitesini yaklaşık iki katına çıkarmış oldu. GCA, ürünlerini sunarken sağlıklı ve kaliteli olmasının yanı sıra estetik olmasının da büyük avantajlar yaratacağının farkında. Bu nedenle ürünlerin içerik ve nitelikleriyle uyumlu, ambalajlayacağı ürünün tüm karakteristik özelliklerini açığa çıkaracak şekilde düzenlenen tasarımlarla amaca göre yapılandırdığı geniş ve yetkin bir tasarım ekibine sahip. Bu ekip, GCA'nın yıllara dayanan üretim tecrübesinin ışığında portföyüne her geçen gün yerli ve yabancı öncü markaları katmaya devam ediyor. GCA, müşteri ilişkileri yönetimi olgusunu bir adım daha öteye taşıyarak iş ortaklarıyla olan işbirliklerini bir müşteri deneyim yolculuğu olarak ele alıyor ve müşteri proje koordinatörlüğü uygulamasıyla her daim gelişime destek oluyor. Bununla beraber insana, çevreye ve topluma değer verirken sürdürülebilirlik temasını oldukça önemsiyor.
Bu konuda ulusal çapta yenilikçi projeler üretirken aynı anda ülkemizi uluslararası platformlarda temsil ederek desteklediği inovatif çalışmalarla daha yaşanabilir bir dünyaya sahip olmayı amaçlıyor. GCA'nın vizyonu, iç ve dış paydaşlarının sürekli memnuniyetini sağlamak ve verdiği güvenle öncelikli olarak tercih edilmeye dayanır. Bu nedenle GCA, endüstride yenilikçi ve öncü çözümlerle yeni ufuklar açar. Bu sayede yarattığı başarılı sonuçlarla iş ortaklarıyla kalıcı bağlar kurar. GCA'nın nihai hedefi, cam ambalaj pazarında üstün kaliteli ürün ve hizmetlerle fark yaratarak hem ülke ekonomisine, hem cam üretim sektörüne, hem de iş ortaklarına katma değer sağlamaktır.